Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimiz belediye binası 7'ye gireceğiz. 2 haftadır girmiyorum köye. Bakalım köyümüz ne alemde. Hemen onu geçelim. Geçmeden önce like at, abone olmayı unutma dostum. Hadi geçelim. Şimdi köyümüz giriş yaptık. Bakalım ne alemde. Bu arada video gelmiyor falan diyorsanız. Kanka çok yoğunum şu sıralar. O yüzden gelmiyor ama gelecek yani, merak etmeyin. Evet, şu ilk 3 ay sonra devamlı günlük videomuz gelecek sınavdan sonra. Köyümüzü girdik. Köyümüzde abi büyücülerimiz bizi terk etmiş ve geldi. Şöyle köyümüzü toparlayalım. Klanımız ve tam klanımız Peu ölü gibi bir şey olmuş. Klanımız 2 seviye. Bu arada bu klana gelebilirsiniz. Şöyle bir etrafı toparlamak ile başlayalım. Köyde kupu kasıyorduk ama kasmadık. Şöyle biraz sesini kısmak istiyorum. Ama kasacağız. Köyün her şeyini fullleyip kupamızı kasmaya devam edeceğiz. Ben bu köyde bir usta ligi görürüz diye düşünüyorum. Bence görürüz. Siz ne diyorsunuz? Yorumları yazın. Şöyle etrafı ağırdan bir temizlik yapalım. Sonra ejder saldırımız ve binici saldırımız var. Sonra da videoyu bitiririz. Bu arada diğer klanda klan savaşı ligine ya 2 çıkacağız, ya 2 olarak çıkacağız ya da hiç çıkamayacağız. Çünkü rakipler çok zor. Acayip derecede zor. O yüzden sesini hatta full kapatayım ben, daha iyi olur. Şöyle bakalım, bekleyelim. Ya 2 çıkacağız işte, ya destan yazarak çıkacağız ya da hiç çıkamayacağız. Önümüzdeki savaşı bakacağız. Ama cidden rakipleri bir görseniz, belediye binası Max geliyor abi, Max. Ne kaldı? Bu kaldı. Onu kaldırmayalım. Bu arada PUBG Mobile videoları gelsin mi ve troll falan, fazla PUBG Mobile oynayamıyorum ama troll falan videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara da belirtin. Arada sırada PUBG Mobile'de atarız. Şimdi burada ne var yükseltelim. Buradan bakarak yükselteceğim. İksir, iksir ve iksir. Tamam, ben bir köy bulup geleyim. Şöyle bunu tekte dalmak istiyorum çünkü fazla ganimet full zaten. Gerek yok. Bu arada kara iksir falan fulllü.
Yani gitmiş. Şöyle şunu alalım. Alabiliyoruz mu? Aynen. Bir tane de hatta kalsın onlar. Sen bir git oradan ya. Şöyle yapalım. Yani ejder bakalım, etrafta bir şey yok. Şimdi sonunda atalım. Artık takdir ejderlerindir. Bir anda videoyu başlatmadım sandım. Bir göt korkusu geldi. Geldi. Ejderlerle köyü fullleyip 31 kupayı alalım. Cenabet bir kupayı alalım inşallah. Bir sıkıntı olmaz. Oyda oyda. Bak bakalım. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı abi, hızlı abi, hızlı abi. Ejderlerimiz köyü güzelce temizliyor. Arada nasıl söylesem videolar aksaklı gelebilir. Çünkü fazla vaktim yok. Hatta şu an kalktım. Video çekeceğim, montajlayacağım. Sonra YouTube atacağım. Oradan dersi geçeceğim. 1.30 gibi, şu an saat 12'ye geliyor. 1.30 gibi ders çalışmaya geçerim. Videoyu da atmış olurum. Büyük ihtimal yükleniyor olur kanala. Hızlı abim, hızlı, tamam. Köyü fullledik. Şöyle teslim olalım, eve dönelim. Şöyle bakalım şimdi. Oo, bana öfke lazımdı. Bunları sileceğiz. Şöyle basalım. Hop, ejder. Tamam. Ben tekrar bir köy bulup geleyim. Binici saldırımızı devam edelim. Evet, şöyle güzel bir köy buldum. Kara iksiri falan olmasa da bana kara iksiri lazım değil zaten. Bana hiç ganimet bile lazım değil. Ben sırf video içeriği çıksın diye saldırıyorum. Şöyle bir binici, şöyle bir binici atıp birazcık bekleyeceğim. Tuzak yok sanırım. Şu önde tuzak olabilir diye biraz daha bekleyeceğim. Tamam. Atalım hepsini sağdan ve soldan. Tam şuraya bir şifa atacağım. Çünkü büyücü kulelerini falan hızlı geçmek istiyorum. Öfkemi de attım. Bu saatten sonra bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Ne taraf daha? Hop. Şöyle atalım. Tamam, bu köyü üçlemiş bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Okçularımızı atıp arkasını barbar kralımızı attığımız takdirde köyü üçlemiş bulunmaktayız. Biniciler bak bak, gel gel. Gel, ne kaçıyorsun, ne kaçıyorsun? Bak bak nasıl kaç. Allah. İçim acıdı. İçim acıdı.
Barbar Kralı ne biçim kaçtı öyle ya. Bizimkinin de yeteneğini kullanalım. Okçularımız duvarları takıldı derken kral yolu açtı. Adamsın sen be adam adam, beton yetmez, beton beton. Up abi. Yallah 27 kupamız hayırlı uğurlu olsun. Köyü geçelim. Up şöyle toplu desek tamam. Bizim diğer lig için 1000 kupa lazım. İkinci ordumuzu basalım. Arkadaşlar bu klana gelebilirsiniz ama mesela belediye 7'niz falan varsa bu klana gelebilirsiniz. Belediye 7-8 olur. Hiç fark etmez. Bu köy sağlammış da Berat niye bu klanı geldi ki? Oynuyor mu peki? Bir gün önce oynamış. Yani bu klana da gelebilirsiniz. Klanı şu şekilde son bir oyun adlı, yani arada boşluklar olarak yazarak aratma kısmına da şu şekilde son bir oyun diyerek arattığınızda bizim klanımız en üstü çıkacaktır. Diğer klanımız için de Kazanlı Çocuk A yazarak da gelebilirsiniz. Kazanlı Çocuk A diyerekten klanımızı katılabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Like at, abone olmayı unutma dostum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.